Merhaba arkadaşlar. Bugün PES oynuyoruz arkadaşlar. PES'te şimdi ödüllerimi alacağım. Arkadaşlar günlük ödül almıştım da iki tane maç yapmıştım. Onların ödülünü alacağım. Şimdi arkadaşlar takımıma ne yaptım bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Forvet'te Courtois, kalede kalede Lautaro, defansta bilmem ne bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Böyle karıştırdım işte takımı. Böyle karıştırıp da maç yapacağız arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Lan. Ve şimdi maça geçeceğiz. Ne yapıyorsunuz? Şimdi şimdikiler diyoruz. İngiliz Lig, İngiliz, İngiltere Ligi ve maça git diyoruz. Kamerayı kapatayım lan ben. Niye kaçtım ben kamerayı? Kanalıma abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Manchester City çıktı. Kadromuz bu şekildeydi. Ve maça geçiyoruz, hadi bakalım. Acaba nasıl olacak? Bu kadroda iki tane maç yapmamıştım. Bir tane, iki tane maç yaptım. Ama o da özel kadromla, hani şey değiştirmeden öncekiyle. İlk defa böyle bir kadroyla maç yapacağım. Hadi Courtois, Courtois, Pinok, Pinokyo, Courtois. Ya offside ne ya? Ne offside hocam? Ya offside'dan çıkmamış. Doğru çıkmamış. Ederson niye diğer tarafa bakıyor öyle? Ederson niye diğer tarafa bakıyor öyle? Taraftarlara bakıyor. Adamlar gol gol atacağız, adam taraftarlara bakıyor. Hadi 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 yapıyor. Ve bilmem ne. Pinokyo. Verdi Courtois'ya. Courtois. Courtois uzaktan gol atabilir mi lan acaba? Başlık olur ha. Başlık gol olur. Courtois. Courtois. Verdi Emiliano Martinez'e. Emiliano. Verdi Marquinhos'a. Marquinhos. Marquinhos, Jordi Alba. Emiliano. Emiliano Martinez. Emiliano Martinez. Verdi Courtois'ya. Courtois. Courtois uzaklardan denedi. Gol olsaydı var ya boşluk olurdu arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane shorts videoma baktım, yüz yirmi iki görüntüleme. Şaşkınlıktan öleceğim ya. Bu ne arkadaş? yüz yirmi iki görüntüleme ne?
Cenk Tosun yarım volesinde. Allah Allah. yüz yirmi iki görüntüleme ne Allah aşkına. Şimdi Courtois verdi Jordi Alba'ya. Jordi Alba. Ve şimdi Marquinhos. Pinokyo. Şimdi Courtois. Courtois. Courtois gidiyor. Courtois vurdu. Oy! Oha! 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 Courtois ne yaptın lan? O nasıl gol lan? Oha! Bakın arkadaşlar. Başlık. Kaç metre lan orası? yirmi beş metre falan. yirmi altı yirmi beş metre falan. Baksanıza oradan. Oradan gol mü olur lan? Bir de kaleciyle. yirmi beş metre. Başlık yirmi beş metre. Bunun şortusunu da çekerim. Oha. yirmi beş metre ne arkadaşlar? Şimdi bağırıp çağırmayacağım zaten sabah. Yoksa komşular başımıza yıkar evi. Başımıza yıkar. Alt komşu. Şimdi Courtois, Emiliano Martinez. Emiliano Martinez. Emiliano Martinez. O nasıl bir vuruş? Of. Of of of. Oy. Ya kurt. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Marquinhos Marquinhos şu anda ilk on birde doksan beş oynuyor. Ama başka bir yere baktığımda böyle hepsi doksan dokuz İlkay Gündoğan'la Marquinhos hariç. Marquinhos altmış altı gözüküyor. Ne alaka? Herhalde orta sahaya koyduğum için böyle gözüküyor. He, defansif orta sahaya koydum ya. Courtois. Hadi lan. Hadi bir tane daha gelir mi? Gelir mi lan bir tane daha? Gelir mi? Hadi be. Hakan. Emiliano. Courtois. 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 Vur Courtois. Uf! Uf! Fena giriyordu. Felaket olurdu bu sefer. Uf ya, falso almasaydı. Falso almasaydı kaleci kurtarıyordu ama ya. Ederson kurtarıyordu. O sefer de Ederson kurtarıyordu. Walker. Bilmem ne. Nerede Piplis'e Piplis. Piplis. Şimdi Pinokyo. Pinokyo verdi pasını Courtois'ya. Courtois. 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 Courtois vuruyor.
Ne yapıyorsun Courtois? Oha, bakayım buna daha mı yakın? Galiba bu daha yakın, aynen. Yok, eşit. Eşit. Yok, eşit mi lan? Yok yok, eşit değil, eşit değil. Bu yirmi, on dokuz metre falan, on beş, onu. on dokuz metre bu aynen, on dokuz metre. Bir tane yirmi beş metre füze, bir tane de on dokuz metre yerden füze. Yuh. Yuh Courtois. Bir tane atar mı lan? Bir tane atsana lan. Uy. Hadi lan. Hadi. İlk yarı bitmeden. İlk yarı bitmeden. Bir tane daha salla. Of, çok doldurdum. Çok doldurdum. Olamaz, çok doldurdum. Olmazdı zaten, çok doldurdum çünkü. Ve ikinci yarıya geçiyoruz. Bakalım ikinci yarı nasıl goller olacak, nasıl füzeler olacak. Şimdi Courtois. Courtois. Courtois lan niye pas veriyorsun? Ya ben orada dudak uçuklatan şut çekmiştim ya. Ama orada gol olsaydı yani. Oradan da zaten imkansız oradan kaleciyle bir de. Uf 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 uf. Lan oğlum. Lan Lautaro Martinez böyle şut çekemiyor. Lautaro Martinez, Hakan Çalhanoğlu böyle şut çekemiyor lan. Adamlar böyle şut çekemiyor. O zaman ben hep böyle kadroyla oynarım. Allah Allah. Courtois koş lan. Gnabry. Emiliano. Tavernier. Lan ya. Orada araya girmese. Şu. Ruben Dias mıdır nedir? Yok, Laporte. Lan. Lan alsa. Lan alsanıza. Sergio Busquets indir o kafayı. Vur. Ver. Courtois. Yok, Emiliano Martinez'miş. Courtois. Courtois. Hayır. Hayır lan. Olamaz. Piplis bilmem ne. Şimdi Courtois. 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 Ederson. Ah be. Arkadaşlar o gol olsaydı mükemmel olurdu he. Şimdi Marquinhos. Courtois. Hayır. Courtois. Sergio Busquets. Uy, müthiş indirdi.
Topu müthiş indirdi. Vur Courtois. Vur Courtois. Uf ya, çok doldurmasam. Şunu bir fazla doldurmasam gol ya. Şunu bir çok doldurmasam gol ya. Dudak uçuklatanlar da çok yavaş çekiyor. Daha doğrusu daha sert çekiyor da. Bak şu tuşuna basıyorum dudak uçuklatan yapınca kaç saat bekliyor? Hayır, beş saat bekliyor. Pinokyo. Courtois. Courtois. Emiliano Martinez. Direkten döndü. Direkten döndü. Başlık olacaktı yine. Başlık. Yine başlık olacaktı. Bu nedir ya? Bu nedir? Bu ne? Bu ne? Bu nedir Allah aşkına? Pas verdi oraya. Şimdi Courtois. Courtois ver. Courtois. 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 Courtois vurdu. Emiliano Martinez'e sekti. Şimdi Hakan Çalhanoğlu açtı ortasını. Emiliano Martinez. Ya ne biçim vurdun ya? Ters ayağına geldi. Daha doğru düzgün vursan atacaksın. Hakan Çalhanoğlu sen de bir doğru düzgün orta aç. Emiliano Martinez giriyordu be. Emiliano Martinez. Bu arada benim aldığım bütün futbolcular hayatlarında ilk defa Galatasaray forması giydi. Galiba. Aynen. Şimdi Laporte. Rodri. Inter maçına atmıştı. Inter maçında mükemmel gol atmıştı. Ve ben çılgına döndüm. Evi yıktım. Inter tutuyordum. Gnabry verdi Courtois'ya. Courtois. Courtois! Courtois şaşkın. Courtois şaşkın. Bu arada başlık golleri attı Courtois. Bir tane yer yazım, yazarım ki Courtois ile yirmi beş ve on dokuz metre füze füze gol E Fotbaal iki bin yirmi üç böyle yazacağım başlığı. Eğer peki eğer tabi bir tane daha gol uzaktan başlıklı gol atmazsa. Emiliano Martinez direkten döndü. Yeter lan direkt yet direkt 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 direkt. Futbol direklerden kaldırın ya. Ve şimdi kazanıyoruz. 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 Maçı kazandık. Bir Galatasaray kazanıyor. Yarı Galatasaray olduğum için Galatasaray yaptım. Ve Emiliano Martinez, basmaya gerek yok Emiliano Martinez'e. Şimdi Şimdi hemen ödüllerimi alacağım. Ödüllerimi alıyorum. Ödüllerimi aldım. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi arkadaşlar? Ve oyun planı de dediğimizde Emiliano Martinez'e geçiyoruz ve Emiliano Martinez'i şimdi basıyoruz. Basacağız Emiliano Martinez'i. Dur bir kalecilik diyeceğim. Kaleciliğe git. Kalecilik, kalecilik. Heh. Bak. Hop. O bir tane basıyor. Bu iki tane basıyor. Bu bu da iki tane basıyor. Bunun kale savuşturması kötü. O yüzden böyle bir tane daha böyle yap. Tamam. İlerle diyorum. Ve Emiliano Martinez'imiz kaçlık oluyor? Burada altmış üç, seksen bir oldu. seksen bire yükseldi. Vay be. İşte bu. Hemen şimdi kadroyu tekrardan düzenlemem gerekecek. Düzenle. Hop. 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 Ondan sonra hop. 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 Buraya da ondan sonra bunda hop. Tamamdır. Kadromuz düzenlendi tekrardan. iki bin sekiz yüz altmış altı tekrardan oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.